Bu e, haberlerin neticesinde bağlayacağımız bir konu daha var. beş bin lira ikramiye meselesi yine hortladı. Niye hortladı konuşacağız. Ama önce Cem Küçük'ün emekliler konusundaki isyanını aktarmak istiyorum size. Ee, ne oluyor arkadaş yani ne oluyor, neler oluyor falan. Cem Küçük emekliler meselesinde isyan etti. Nasıl isyan etti biliyor musunuz? Aynen şunları söyledi. Dedi ki Ekim ayında bir defaya, bakın bu beş bin lira meselesi garip bir mesele. Cem Küçük'ün dillendirmesi de ilginç. Bugün bazı e, iktidara yakın haber yayın e, organları da bunları açıkladı. Ve bir kulis haberi de var beş bin lirayla ilgili yine var. Onu da paylaşacağım ama önce Cem Küçük'ün bu açıklamasına bakalım. Diyor ki Ekim ayında bir defaya mahsus beş bin lira verilecek ama memnun eder mi bilinmez diyor. Ve devamında isyan kısmı şu: yabancı dünya turunda bizim emekli ekmek kuyruğunda. Ekim ayında bir defaya mahsus beş bin lira verilecek ama memnun eder mi bilinmez. Türkiye'ye tatile gelen akranları rezervasyon sırası bekliyor. Yabancıları kastederek söylüyor. Kurlardan dolayı Türkiye'de emekliler iş bekliyor. Yabancı dünya turunda bizim emekli iş kuyruğunda. İşkur'un Ocak-Ağustos ayı verileri Türkiye'deki yaşlıların durumunu gözler önüne serdi. Avrupa'da akranları tatil acentalarında rezervasyon sırası beklerken Türkiye'de emekliler iş, e, İşkur'da iş kuyruğunda diyor da. Aha yani burada da abi yani ben bunu bilmiyorum. Bak bu tepkiler tamam doğru. Tespitler doğru güzel de bizde şöyle bir hastalık var. Sonuç yani düştü. A düştü ama düşerken nasıl bir yolda yürüdü? Yani o düştüğü yol nasıl bir yol? Buna hiç kimse bakmıyor abi. Yani kimse bu kısımla ilgilenmiyor. Aylık bağlama oranlarıyla kimse ilgilenmiyor. iki bin sekizde çıkarılan yasayla kimse ilgilenmiyor. TÜİK'in açıklamadığı enflasyon rakamlarıyla kimse ilgilenmiyor. Ee, siyasetçilerin elinde eline bırakılan e, o refah payı meseleleriyle kimse ilgilenmiyor. Verilmeyen zamlarla kimse ilgilenmiyor. Sonuçta deniliyor ki ya emekliler çok kötü durumda. Abi tamam da zaten bu süreç böyleydi yani. Bunun bu noktaya geleceğini herkes biliyordu. Siz bunların hiçbirini görmez. Yani aylık bağlanma oranları düşürüldü ya da TÜİK enflasyon rakamlarını düşük açıkladı. O yüzden de emeklilerin refah payı ortadan ka- kayboldu. Ve finalde de emekliler çok zor durumda. Ya yabancılar şeylerde, acentalarda geziyor, bizim emeklilerimiz de şu durumda derseniz bu olmaz yani. Bu, bu bugünü kurtarmaktır. Geçmişle ilgili hiç hesaplaşma yapmıyorsunuz ki. Geçmişte yapılan hatalara hiçbir şey söylemiyorsunuz ki yani. Bu o yüzden bana birazcık garip geliyor.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar bir yıldır, iki yıldır, yani sadece TÜİK'e bakın. Hadi bırakın iki bin sekiz meselesini. Sadece TÜİK'e bakın ya. TÜİK'in vermediği yüzde ellilik, altmışlık, yetmişlik enflasyon rakamları verilmiş olsaydı biz bugün ne seyyanen zam konuşurduk, ne bu beş bin lira ikramiyeyi falan konuşurduk yani. Başka şeyleri konuşurduk. İşte o zaman aboyu, intiba falan konuşurduk. Şimdi bunları hiç konuşmuyoruz. beş bin lira ikramiye verilecek mi, verilmeyecek mi konuşuyoruz. Şimdi gelelim, bir haber daha var. Bu Cem Küçük'ün açıkladığı beş bin lira ikramiye meselesiyle ilgili. Bu konu yine gündemde. Haberin detaylarını paylaşayım sizinle. Haberin detaylarında şu var. Ee, şimdi AK Parti Genel Merkezi'nde önceki gün bir e, Merkez Yürütme Kurulu toplantısı gerçekleştirilmiş ve bu toplantıda ana maddelerden birisi de emekliler. Emeklilerin e, sürekli siyasetçilere, kurmaylara, parti kurmaylarına e, sahadaki emekli vatandaşlar isyan ediyormuş. Yani biz geçinemiyoruz, edemiyoruz. Zaten bunu hani görmemek mümkün değil. Bunun üzerine de maaşlarda bir iyileştirme yapılmasının konuşulduğu aktarılıp yazılmış ve bu konuda da çok talep gelmiş. E, bu ifade ediliyor. Bunun üzerine e, işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, kurmaylarına, emeklerine, emeklere yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ikramiye verilmesi için çalışma e, başlatıldığı, ta, e, bununla ilgili talimat vermiş. Öyle yazıyor haberde. E, beş bin lira bir şey yapılacak. İşte ikramiye verilecek ama yine de son sözü Erdoğan söyleyecek diye yazmışlar da burada da çelişki var. Haberde de çelişki var. Çelişkiyi söyleyeyim. Şimdi Cumhurbaşkanı bir talimat verdi. Bunu biliyoruz ama Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimat beş bin lira ikramiye konusunda değil. Anladığımız şu, bir talimat var. Bir çalışma yapım meselesi var. Ama bu beş bin lira bunlardan bir tanesi. Yani Cumhurbaşkanı'nın son sözü söyleyecek yazılmış ya. Bunlardan bir tanesi. Artık seyyanen mi verilir, beş bin mi verilir? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama meseleyi böyle bir özetlemek istedim. Yine bu beş bin lira meselesi hortladı. Hortladığı için de sizlerle paylaşmak istedim değerli izleyenler. E, Cem Küçük'ün e, emeklilerin durumunu bu şekilde paylaşması, söylemesi e, tamam, güzel olması gereken şey ama süreçten bağımsız söylemesi bence doğru değil. Sürece de bakılması lazım. Peki.